BIM kullanımlarında planlama, tasarım, yapım ve işletme süreçleri dediğimiz dört ayak var. Bunlar çok önemli. İşletmeyi hafife almayın arkadaşlar. Çok fazla problem yaşarsınız. Bir binayı birine teslim ettikten sonra bina sahibi sizle sürekli iletişim kuruyorsa bu nedir, bu nerededir, bunun bakım kılavuzu nerede, İşte şuradan boru geçiyor, bunu bulamadım. Biraz önce anlattığım şeyler, bu borunun modeli ne? İşte seramik kırıldı, bu seramiği nereden bulabilirim gibi biz çok karşılaşıyoruz arkadaşlar. Türkiye genelinde çok fazla eğitim tesisi yapıyoruz ve bu eğitim tesisleri içerisinde bize çok fazla 10 yıl sonra dönüş oluyor. Seramik kırıldı, bunun aynı rengini nerede bulabiliriz, modelini nerede bulabiliriz diye. Dolayısıyla BİM'i bu dörtlü şey açısından düşünmekte fayda var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar BİM kullanımlarında bir mevcut koşulların modellenmesi çok önemli. Mevcut koşulları modellemek demek ben mevcut koşulda çalışacağım yerde neler var? Bunları modellersem ve bunların yapımı yıkımıyla ilgili prosedürlerim bana maliyeti ne olacak? Ve ben buraya bir yapı koyduğumda çevreyle etkileşimi nasıl olacak? Tamam, kısaca bunu anlatıyorum. Ve bunları yapabilmek için bakın gerekli kaynaklar diye bir kısım var arkadaşlar. Teknolojiden faydalanmadan BİM'i kullanmak zor. İşte bazı lazer tarayıcılar kullanıyoruz. Mesela bunlar daha çok renovasyon projelerinde çok kullanılıyor. Yani eski bir binayı 3 boyutlu olarak lazerle tarayıp sistematiğe atıyorlar. Bunu artık röleve diyorsunuz galiba. Tamam, bunun 3 boyutlu modellemesini yapıyorsunuz. Bu bir mevcut koşulların modellenmesi bizim için gerekli olabilir. Maliyet tahmini tabii ki çok önemli. Bunu açıklamaya bile gerek yok. Sağda görmüş olduğunuz program arkadaşlar AutoCAD'in, Autodesk'in özür dilerim, Navisworks isminde bir programı. Hem aşağıda görmüş olduğunuz gibi bir iş planı yapacak, hem maliyeti analiz edecek bu program, hem de bana yapım süreçlerini gösterecek. Yani bir dört boyutlu zamansal süreçleri gösterecek. Örneklerini göstereceğim size arkadaşlar. Dolayısıyla bunların bize sağladığı birçok potansiyel değerler var. İşte erken karar alma süreçleri, maliyetin önceden bilinmesi, şantiye aşamasında gereksiz maliyetlerin öngörülebilmesi gibi konular benim için önemli olacak. Çok detayına girmeyelim. Şimdi bir de arkadaşlar bizim faz planlaması dediğimiz bir konu var. Yani hem iş programının yapılması, yani bir süreç içerisinde işin vaktinde bitirilmesi diyelim biz size. Biraz önce bahsetmiştim. Yine görmüş olduğunuz program ekranda Navisworks isminde bir program. Bu programı bilmenizin çok faydası olacağını düşünüyorum. Ya Primavera programını bileceksin ya bunu bileceksin. Ama ben daha çok kapalı BIM kavramına odaklandığım için benzer ekosistemdeki yazılımları öğrenmeniz arkadaşlar sizin için çok faydalı olacaktır. En son sunum bittiğinde zaten özet olarak ben kendi acizane fikirlerimi size söyleyeceğim. Hani ne yönde kendi kariyerinizi geliştirebilirsiniz. Sektörde gördüğüm açıklar açısından onu anlatmayı çok istiyorum size. Şimdi arkadaşlar bu işin ilerleme aşamalarının belirlediğimiz süreçler içerisinde devam edip etmediğini bilmemiz iyi bir faz planlaması gerektirdiğini tekrar söylemiştik. Yine arkadaşlar Burada BIM kullanımlarında bir programlama, yani mekansal programlama diyelim. Yani ben bir alanı oluşturduğumda bu alanın ne için, ne şekilde, nasıl kullanılacağını bir veri olarak BIM'e gömebilirim. Saha analizleri önemli arkadaşlar. Bu saha analizlerine bakın, dikkat ederseniz sahanın mevcut durumu aynı zamanda saha demek o bölgedeki topografya, iklim demek, aynı zamanda ışık şiddetinin ne yönde nasıl geldiği demek. Dolayısıyla ben bir projelendirme, bir sahayı analiz ederken BIM'in bana bu yönde de çok büyük faydaları olacaktır arkadaşlar. Buna da bakmanızı öneririm. Tasarım en önemli konu arkadaşlar. Bizi BIM'i en çok kullanma amaçlarımızdan bir tanesidir. Dikkat eder misiniz? Mimarlar çok yapar. Ben çok anlam veremezdim. Mesela bir kule yapılır hocam. Kulenin cephesine böyle cam giydirmeler yapılacak ve onlardan numune koyarlar. İşte mavi renkli, açık biraz yeşil bilmem ne koyar. Aşağıdan mimar bakar ya da kim tasarıma kim karar verecekse işte belki yüklenici karar verecek. Bakar der ki şu cam olsun, rengi şu olsun der. Dolayısıyla bunlar bizim için, bakın dikkat ederseniz artık bu çağda bana çok ilkel geliyor. Yani bir şeyin numunesini götürerek yapmak, mock-up diyoruz ya, yani örnek daire yapmak. Artık yani bunlar gereksiz maliyet olarak görüyorum ben. Dolayısıyla ben sağda gördüğünüz gibi bir cephe örneği çizeceksem, ki bu basit bir çizim arkadaşlar, çok detaylı çizebilirsiniz, contasına kadar çizersiniz. Dolayısıyla ben bunu çizeceğim zaman bir tasarım incelemesinde bana BIM'in çok büyük faydaları olacak. Nasıl olacak? Ben bir cephe elemanı çizeceğim ve bu cephe elemanı 3 boyutlu göreceğim. Bunun maliyetini anlayacağım, görüntüsünü göreceğim, karar verme aşamalarına hakim olacağım. Bunun statik olarak o bölgede durup durmayacağına karar vereceğim gibi birçok prosedürü çözmüş oluyorum. Tasarım yazarlığı dediğimiz bir konu var arkadaşlar. Bu önemli bir konu bence. Bir kere bir BIM modeli yaparken sizlerin mesela şu seviyede olmanızı çok isterim mesela. Şu seviyede olmanızı isterim. Bir BIM uzmanlığı diye yeni bir meslek çıktı arkadaşlar. BIM uzmanı. BIM uzmanı demek mimar demek, inşaat mühendisi demek, makine mühendisi, elektrik mühendisi demek değil arkadaşlar. Bu konuda bir altyapısı olan, yani aşağı yukarı inşaat sektöründe, yapı sektöründe bir altyapısı olan bir makine mühendisi de olabilir, elektrik mühendisi de, inşaat mimar da olabilir, hatta iç mimar da olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla BIM uzmanlığı farklı disiplinler arası bir konudur. Dolayısıyla BIM uzmanlığı bir meslek olacak. Yani buna yönelin, o yüzden diyorum. Şimdi ben BIM uzmanı bir projeye önüne geldiğinde bu projenin hangi tasarım araçlarıyla, hangi denetim, hangi analiz araçlarıyla yürütüleceğine karar verecek. Yani bulunduğu bölgede hangi tasarım araçlarıyla bu yapılmalı, hangisi yapılmamalı. Neden söylüyorum? Bakın bunu çok güzel bir örneğini size vereceğim. Yani ben mesela bir yapı yapılacak Gökçe Hocam. Şunu bana bir mimar getirdi projeyi. Ben bu projeyi hangi statik analiz programıyla çözmeliyim?
Ya, hocam ne demek? Bir sürü program var. Seç istediğin birini. Hayır. Yapamazsın. BIM'e entegre mi o program? Ona bakacağız. Yani IDE statik BIM'e entegreyken STA4CAD entegre olmayabilir. Ya da Pro Bina dediğimiz statik analiz programı entegre olmayabilir. SAP 2000 dediğimiz program entegre olmayabilir. IDE mimari entegre olmamış olabilir. Entegre değildir demiyorum. Olmamış olabilir. Dolayısıyla tasarım yazarı arkadaşımız, BIM uzmanı arkadaşımız hangi programların kullanılacağını, hangi programın kullanılmaması gerektiğini bilecek, bilmeli. Bunu nasıl bilecek? Açacak, hangi boyutta, hangi lotta tasarım yapacağını, hangi detay seviyesinde tasarım yapacağını arkadaşlar ne yapacak? Öngörecek. Öngördükten sonra gidecek o programların teknik özelliklerine, manual'larına bakacak. Diyecek ki IFC hangi standart destekliyor? Hangi lot düzeyinde detay çizim yapabiliyor bana diyecek arkadaşlar ve dolayısıyla bunun temelini kurmuş olacak diyorum. Şimdi arkadaşlar bunu da göstereceğim. Statik analiz çok önemli bir konu. Statik analiz önemli ama şimdi dikkat ederseniz ben size şunu sorsam. BIM'de bu görmüş olduğunuz, yani rebar diye geçen, yani donatımızın modelleyebilir miyiz? Yani çünkü ben donatı, yani tamam mimar olarak çiziyorum her şeyi. Kolonu çiziyorum, kirişi çiziyorum, abi boruyu çiziyorum, her şeyi çizebiliyorum. Ama ben bir kolon içerisinde donatıyı modelleyebilir miyim? Modelleme konulabilir mi? Yapabilirsin. Nasıl yaparsın? Statikçi çözer, sana donatı planını gönderir. Sen de Revit'te bunları tek tek çizersin. Bu doğru bir şey mi? Yani şimdi şu teknoloji çağında ben tutup elle donatı çizme, yani YouTube'da falan görürsünüz böyle donatı çiziyorlar falan. Yani böyle çok anlamsız şeyler. Dolayısıyla bana hazır getirsin. Yani bir model olsun, işte tasarım yazarı bunu bilecek. Bir model olsun, bir yazılım paket program olsun ve bana kolon içindeki, kiriş içindeki donatıyı da versin. Çünkü donatı benim için ciddi bir maliyet arkadaşlar. Ben bir analiz yaparken ben tek program içerisinde bunu çözmem gerekirken 8 tane programdan farklı veri alıp Excel'de bunları birleştirip tekrar tutup da ben size maliyet vereceksem BIM'in özelliğine, tamam mı? Buna dikkat edeceğiz. Bunu da göreceğiz. Aydınlatma analizlerinden bahsetmiştim arkadaşlar. Bunları zaten ders olarak almışsınızdır muhtemelen. Yani işte pencerelerden işte aydınlat. Bunların modelleyebilirsiniz. Yani bu zaten Revit'in özelliklerinden bir tanesidir. Revit'te bunu da yapabilirsiniz. Belli açılarla güneş ışınlarının binanın hangi noktalarına ne kadar ulaşacağını modellersiniz. Bu dolayısıyla bizim için bir enerji verimliliği oluşturur. Türkiye için, yani kıt kaynağı olan ülkeler için bunlar hafife alınacak konular değil.
Bir de enerji analizine geldik. Hani binanın ısınma periyotlarını görüyorsunuz arkadaşlar buraya baktığınızda. Dolayısıyla Revit'te bir modelleme yapılırken hem enerji verimliliği ve hem de diğer ışık, lighting dediğimiz ışık, aydınlanmayla alakalı modellemeleri de biz burada sağlayabiliriz. Hocam tamam, bunu zaten yapıyoruz. Yani bu çizilebilir diyebilirsiniz. Şunu, BIM'in farkı burada şudur arkadaşlar. Ben bu yapıyı mimar çizdi. Mimar kendi hayal gücünü yansıttı buraya. Ama bu yapının yapılabilirliğini statik olarak ayakta kalıp kalamayacağına inşaat mühendisi karar verecek. Dolayısıyla ben burada herhangi bir noktada bir değişiklik yaptığımda, atıyorum, örnek veriyorum. Şuradaki camları kaldırdım. Ben buraya betonarme perde yapacağım. Çünkü bina taşıma kapasitesi yetersiz dedim. Dolayısıyla binanın enerji verimliliğini aydınlanmayla alakalı proseslerini ne yapmış oldu? Otomatik olarak etkilemiş oldu. Şimdi şuraya bakalım. Bir alt slaytımız kaldı. Buraları biraz hızlı geçiyorum. Bakın 3D koordinasyon. Arkadaşlar şimdi bu asıl BIM'in çok çok önemli gördüğüm kısmı. Yani 3 boyutta baktığımda çakışma analizleri dediğimiz konular. Yani havalandırma kanalım, bir borum benim taşıyıcı elemanlarımı deliyor mu, kırıyor mu ya da birbirleriyle çarpışıyor mu? Yani çünkü çok yoğun projeler olur böyle. İşte yukarıdan arkadaşlar yangın hattı geçer, onun üzerinden havalandırma kanalı geçer. Ben bazen paylaşıyorum. Mesela işte atıyorum su kanalı geçer, pis su borusu geçer. Bunlar birbirine temas ediyor mu? Hocam sadece temas etmesi yeterli mi? Tabii yeterli değil. Aynı zamanda o değiştirileceği zaman arkadaşlar bir usta onu değiştirilebilecek şekilde onun arasına girebilir mi? Eli sığar mı? Bakın ne kadar analiz var. Ve bunu otomatik olarak yazılımlar yapıyor arkadaşlar. Yani ben şunu diyebiliyorum yazılıma. Bu boruya en fazla herhangi bir cisim 30 santim yaklaşabilir. Eğer 30 santimden fazla bir yaklaşma daha az, yani daha yakın olursa bana uyarı ver diyebilirsiniz. Çok ilginç. Bir kapı arkadaşlar, kapının açılma taradığı bir alan var. Dikkat ediyor musunuz? Kapı açıldı mı arkasında olursanız böyle tak diye çarpar size. Ama ben şunu diyebilirim. Kapının şu kadar metrekarelik alan içerisinde herhangi bir şey geçiyorsa, herhangi bir yapı elemanı geçiyorsa bana orayı kırmızı olarak göster ve uyar diyebiliyoruz artık. O kadar güzel sistemler var. Tabii ben daha çok bu plumbing, yani tesisat ya da HVAC dediğimiz işte ısıtma, soğutma, iklimlendirme konularıyla çalışmıyorum. Ben inşaat mühendisiyim. Ama zaten bir BİM'ciden bu beklenmez. Bunları çok iyi analiz et, bunları çok iyi bil değil. Yöntemini bilmeniz yeterli olacaktır. Devam ediyorum. Saha kullanım planlaması. Bunu sadece Gökçe Hocam için yaptım. Yani bu slide ona özel. Şimdi saha kullanımının planlaması. Arkadaşlar bakın, ilk önce aşağıdaki resme bakarsak, dikkat ederseniz orada bir kalıp destek üniteleri var. Şu sarı olarak görmüş olduklarınız. İmlecim görülüyor mu hocam? Onu
Görebiliyoruz, açıyoruz.
Görünüyor hocam.
Tamam.
Evet.
Dikkat ederseniz burada destek üniteleri var. Ya hocam destek ünitesinden bana ne dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar diyelim ki bu binanın yük taşıma ya da gelen malzemenin taşındığı kapı burası olsun. Sen eğer bunu modellemezsen buradan bir aracın geçme ihtimali var mı? Yok. Dolayısıyla bu modelleme dediğimiz şey üst seviyedeki detay seviyesini arttırdığımızda arkadaşlar çok önemli. Dolayısıyla sahadaki gidişat açısından önemli. Sadece bu değil, şimdi Gökçe Hocam için ayrı şeyler de geliyor resimlerde. Dolayısıyla ben burada bir güvenlik ihlali yapıyorum. Buraya eğer bir kamyon gelip vursa, bu destek üniteleri buradan, bu payandalar buradan gitse ve şuradaki istinat yapısı o insanların, kişilerin üzerine devrilse, değil mi? Bu bir güvenlik tehdididir. Aynı zamanda arkadaşlar bakın ben modelleme yaparken, değil mi, binadan bir işçinin düşmesini engelleyecek şekilde bir takım koruma önlemleri almam gerekiyor. Ama bakın burada da bir planlama gerekli. Yani ben bu birinci katın bu koruma ünitelerini, düşmeyi engelleyici çitleri ne zaman yapacağım? Tamam mı? Bunu bilmek zorunda şantiye şefi. Çünkü siparişini belki o zaman verecek. Belki stokta diyecek ki bunu 2 ay sonra hazır halde tut, hemen gel buraya bunun montajını yap. Yoksa ben giderim her yere bina şantiyede ilgili ilgisiz yere malzeme yığarım. Sonra onu oradan taşırım, oraya koyarım, ihtiyaç yok öbür tarafa taşırım gibi prosesleri burada göreceğiz. Dolayısıyla bakın bir de iş iskelemiz var arkadaşlar. Bu iş iskelesini modellerken BİM'de şuna dikkat edebiliriz. Ben bu iskeleyi ne zaman kuracağım? Ne zaman ihtiyacım olacak bu iskeleye? Bu iskeleyi ne zaman kaldıracağım? Bu iskeleyi buraya koymam hangi imalatların yapılmasını engeller, hangileri için fırsat sunar? Dolayısıyla buna da dikkat edeceğiz. Ben burada iş güvenliğini de BİM'e nasıl katılabileceği ile ilgili birkaç görsel olarak size onu sunmak istedim. Dolayısıyla buna da dikkat edilebilir. Şimdi 3 boyutlu planlama ve kontrol. Dikkat edersiniz arkadaşlar burada artık biraz sanal gerçekliği görüyoruz. Yani ben bakın aşağıdakine baktığınızda aşağıda bir teodolitle arkadaşlar, değil mi? Bir ölçümleme yapılıyor. Ve bu ölçümleme yapılırken karşısında hiçbir şey yok arkadaşım. Yok değil mi? Hiçbir şey yok. Ama ben sanal gerçeklikte BİM'de çok iyi modellenmiş. Bakın dikkat ederseniz kolonlarımız, perdelerimiz, bakın şurada havalandırma kanallarımız, her şey var. Dolayısıyla oraya kurduğumda arkadaşlar o teodoliti ya da nivoyu kurdunuz fark etmez. Neyse çok önemli değil. Kurduğunuzda karşınızda o bölgede, o katta, o seviyede neler olduğunu görebilirsiniz. Yani bir kolon var, evet. Bunun boyutu, yeri doğru, şeye uygun, topografiye uygun gibi sanal gerçeklik sistemlerinde kullanabilirsiniz. Benim en büyük hayalim işte bunun gerçekleşmesi arkadaşlar. Yani bunu yapan firmalar var, altyapı işlerinde yoğun olarak var. Ama hani böyle bir projenin de başından sonuna kadar çalışmayı da çok isterdim.
Kayıt modeli arkadaşlar, slaytımızın sonlarına doğru geliyoruz. Ben biraz da hızlı konuşuyorum, kusura bakmayın. Kayıt modeli dediğimiz, record model dediğimiz bir model var. Arkadaşlar, yaptığımız her şey bir sistematik içerisinde tutulmalı. Yani biz aslında buna as-built proje diyoruz. Artık bu as-built projeler böyle koli koli yaparlar ya, işte çizerler. Bitti projesi diyorlar. Yani bunu çiziyor. Sonra teslim ettiği kişiye veriyor. Yani kim o tesisi kim yönetecekse ona veriyorsun. İşte o tesis okul yaptıysan okul müdürüne veriyorsun ki adam açıp bakacak işte ne geçmiş oradan ne olmamış diye. Dolayısıyla bunu BIM bize bir CD içerisinde arkadaşlar ve çok üç boyutlu, çok rahat bir şekilde çözecek şekilde bize sunabilir. Bakım planlaması dediğimiz bir konu var. İşte çok önemli. Bakın aşağıda arkadaşlar şöyle bir bakım modellemesi görüyorsunuz. Ben buradaki gezerken arkadaşlar bu vananın bakımının ne olacağını aşağıda sertifikalarıyla her şeyle görüyorum. BIM modelinin içerisinde bunlar da gömülmüş halde size işletme yapacak olan kısma gelecek. Biz buna aslında Facility Management diyoruz. Tesis yönetimi. Bizde de buna yönelik bir ders var arkadaşlar. Tesis yönetimi. İşte BIM'e bu tesis yönetimini entegre etmeye çalışıyoruz. Çok bilinen de bir şey değil. Bir kulak dolgunluğu oluşsun istiyorum sizde. Sistem analizi. Dolayısıyla ben kurmuş olduğum ve son slaytımız bu. Kurmuş olduğumuz tüm sistemin arkadaşlar mekanik, elektrik, neyse iç mimari, yerleşim, tefrişat, saha, bunların hepsinin bir sistemsel olarak analiz edebileceğim bir ortamda bana sunulması lazım. Bu da işletme için oldukça önemli bir konu olarak görüyorum.